Olay, akşam saatlerinde İzmir'in Bornova ilçesine bağlı Kemalpaşa mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre çok sayıda suçtan kaydı bulunan ve uyuşturucu madde bağımlısı olduğu ileri sürülen yirmi üç yaşındaki genç henüz belirlenemeyen nedenle kırk üç yaşındaki annesi Fazile Ç ile tartışmaya başladı. Yaşanan gerginliğin ardından şahıs sert bir cisimle annesinin başına defalarca vurdu. Talihsiz kadın kanlar içerisinde yere yığılırken evden ayrılan genç bir iş yerinde bekçi olarak çalışan babasının yanına giderek annesini öldürdüğünü söyledi. Oğluyla birlikte eve dönen baba eşini yerde yatarken görünce yüz on iki acil çağrı merkezine haber verdi. Durumun bildirilmesinin ardından eve polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Adrese gelen sağlık ekibinin yaptığı kontrolde başına sert cisimle vurulduğu ve vücudunda kırıklar olduğu saptanan Fazile Ç'nin hayatını kaybettiği belirlendi. Polis ekibi şüpheliyi gözaltına aldı. Evde yapılan incelemelerin ardından Fazile Ç'nin cansız bedeni savcının incelemesinin ardından İzmir Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Şüphelinin ise Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Cinayet Büro Amirliği'ne götürüldüğü bildirildi. Olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.